Yarışmasında dereceye giren öğrencilerimizi ödüllendirmek üzere bir aradayız. Pakistan ile
Her yıl Pakistan Büyükelçiliği ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Türkiye'nin bir ilinde lise öğrencileri arasında düzenlenen Ankara, Konya, Bursa, Bitlis, İzmir ve Adana'dan sonra bu yılda İstanbul'da düzenlenmesi bizim için mutluluk verici bir durum. Temamız gönlümüzün özeti Pakistan, Türkiye, tek millet, iki devlet. Bu yıl
What the need of the hour was. Be it be the earthquakes in Istanbul or in Muzaffarabad or in Adiyaman, be it be the Falakat in Pakistan in 2010, 2020, be it be the wars of Kashmir and Cyprus, we have always stood by each other, and we are always grateful to our brothers and sisters in Turkey for the love and affection that they have always showered on us, and they have shown that we are not two separate entities, we are just one country which is divided by a geographical mileage of 5,000 miles. That is how we move on. That is how leadership comes into existence. That is when they come into more prominence and they come forward, because you are the ones who are going to be the leaders of tomorrow. And we expect that this torch, which we are trying to pass on to you, and in fact very successfully passed on to you, I think, you will be the torchbearers of our brotherhood, our friendship, and our forward movement. That is how I look at it, because to me, it is not just a competition, it is not just a kind of a medal ceremony, it is an expression of our solidarity. And I'm extremely grateful.
Teması oluyor ama özü hiç değişmiyor. O da Türkiye ve Pakistan arasındaki sağlam bağ. Az önce diğer konuklar da söyledim. Bu seneki tema her şeyi özetliyor aslında. Tek millet, iki devlet. Bizim Pakistan'la ilişkimiz sıradan bir diplomatik ilişki değil. Ne zaman başımız sıkışsa ilk koşanlardan biri Pakistan. Aynı şekilde ne zaman Pakistan'ın bir ihtiyacı olsa Türkiye her zaman yanımızda. Bu lafta kalan bir kardeşlik değil. Zor günde kenetlenmenin ne demek olduğunu bilen iki halkın vefasıdır. Bu vefanın kökleri çok derinde. Milli mücadele yıllarında Anadolu'daki analarımız evlatlarını cepheye yollarken Pakistan'daki anaların kollarındaki bilezikleri bizim için yolladığını bu millet asla unutmadı, unutmayacak. Kıymetli gençler,
For his valuable contribution to the successful
Evet, Sayın Valim, Sayın Müdürüm burada. Evet, çekiyorum efendim. Teşekkür ederim. Evet. Çekiyoruz efendim. Teşekkür ederiz. Efendim, buradayız çocuklar. Teşekkürler. Evet. Kesebiliriz efendim. Teşekkürler.